Değerli izleyicilerimiz, bu haftaki konumuz avokado. Bildiğiniz gibi daha önceki haftalarda da avokado konusunda bir işleme bulunmuştuk. Avokado Üreticiler Birliği Başkanı'yla avokado üzerine bir sohbetimiz oldu. Fakat bu hafta yapacağımız program çok önemli. Bölgemiz için, Alanya'mız için ve bütün avokado üreticilerini ilgilendiren çok önemli bir konuya değineceğiz. Avokado çeşitleri, avokado dikimi ve bölgemizdeki doğru bilinen yanlışların hepsini bu programımızda ele alacağız. Bu hafta Emişbeleni Mahallesi'nde Arslan Fidancılığın tesislerinde avokado üzerine bir sohbetimiz olacak. Sohbetimizi Arslan Fidancılık işletme sahibi Harun Aslan'la birlikte yapacağız. Emişbeleni kasabasında Arslan Fidancılığın tesislerindeyiz. Arslan Fidancılığın sahibi Harun Aslan'la birlikte güzel bir sohbetimiz olacak. Öncelikle biz Harun Aslan'ı tanımak istiyoruz. Buyurun Aslan Bey.
Merhabalar, ben Harun Aslan, Alanya'da doğup büyüdüm. Yöremizde okuduktan sonra zirai ilaç bayiliği yaptım 9 yıl boyunca. Daha sonrasında sebze üretimindeki kazançların düşüşünden dolayı avokado üretimine başladık. Yaklaşık 1993'te ilk ağacımıza kavuştuk ama asıl üretime 98'de başladık. O günden bugüne devam ediyoruz. Tabii bu süreçte bize avokado soranlar oluyordu, fidan soranlar oluyordu. Bu temindeki eksiklikten dolayı biz de bu üretime geçtik. Şu anda da üretim yapıyoruz. Sertifikalı bir şekilde devlet kontrolünde yapıyoruz. Yani kapasite olarak da Alanya'mıza yeteceğimizi düşünüyoruz. Türkiye'nin her noktasına da İzmir'den Adana'ya kadar her noktasına kadar ürünlerimizi veriyoruz. Herkes de memnun Allah'a şükür. Üretime devam diyoruz. Bu süreçte avokado üretmemiz lazım, çoğaltmamız lazım. Çünkü ülkemize ithal avokadolar geliyor. İthal avokado geldiği zaman yerli avokadomuzda belli bir fiyat düşüşü oluyor ama bunlar günü gelip geçici günler. Alanya'nın Emişbeleni kasabasındayız biz. Fidanlığımız burada, tesisimiz. Bahçemiz de çok yakın bir konumda zaten. Kendi fidanlarımızı üretiyoruz. Ürettiğimiz aşı gözlerini kendi bahçemizden temin ediyoruz. Aşı gözlerimizi şu şekilde, anaçlarımız bizim Batem'den gelmişti. Batem'den aldığımız anaçlar üzerinde büyüttüğümüz ağaçlarımızdan göz veya kalem dediğimiz şekilde aşılanma yapıyoruz. Ürünlerimizi dediğimiz gibi yine sertifikalı devlet kontrolünde yapmaktayız. İlçe tarım, il tarım gibi bakanlık bizi devamlı denetim altında tutar. Merdiven altı tabir ettiğimiz şekilde değil de bizler genelde aşı gözlerinin garanti olduğunu, hangi cins alıyorsanız o garanti adı altında temin ediyoruz. Üretimimiz bu şekilde devam etmekte.
Harun Bey, şimdi üreticileri, yani özellikle avokado dikmek isteyenler çeşitler konusunda çok endişeleri var.
Siz Arslan Fidancılık olarak hangi çeşitleri üretiyorsunuz ve üretici istediği zaman siz bu ürünleri temin edebiliyor musunuz?
Tabii ki elimizde çeşitlerimiz var. Bizi tescil olan bütün çeşitlerimiz bulunuyor. Bunlar Clifton, Bacon, Zutano, Fuerte, Hass, Pinkerton, Rit gibi, Wurs özellikle. Bu cinslerin hepsi bizde bulunmakta. Üretimini yapmaktayız. İnsanlar istediği zaman elimizde belki hazırda olmasa da ön sipariş alıyoruz. Ön siparişe göre hazırlıyoruz ürünlerini. Ekim tarihine göre hazırlamaya çalışıyoruz. Hazırda da fidanımız devamlı bulunur ama işte sezonluk hareketlerden dolayı bazen bazı çeşitlerde hemen hazırda olmayabildiği için onlara da uzun vadede, yani 1-2 aylık süreçlerde fidanlarını temin etmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Harun Bey, çeşitlerle ilgili izleyicilerimize biraz bilgi verebilir misiniz?
Clifton dediğimiz bir çeşidimiz var. Ağustos ayında hasat ettiğimiz Ağustos ve Eylül ayında. Bu çeşidimizin verimliliği biraz düşük olsa da yok zamanda çıktığı için ticari getirisi olarak ülkemizde, Alanya bölgemizde özellikle fazlasıyla dikilmekte. Daha sonrasında hasat olarak Zutano dediğimiz bir cinsimiz var. Halk arasında parlak denir. Ağacımız ince uzun şeklinde gider. Meyve gramajları güzeldir. 250-300 grama kadar da çıkar. Hatta daha üstü de olur. Bu da Eylül, Ekim, Kasım ayında hasat ediliyor. Aralık ayında hasat edilmezse meyveler çatlamalar neden oluyor. Daha sonrasında Bacon dediğimiz cinsimiz var. O da Ekim, Kasım, Aralık aylarında. O da dik yapıda büyüyen bir ağacımız. Terbiye budaması şart olan bir cins. Daha sonrasında Fuerte dediğimiz bir cinsimiz var. Alanya'da tescil ettiğimiz Alanya Avokadosu dediğimiz Fuerte cinsidir. Tescil alınan Hilmi Başkan buna emek verdi. Süleyman Hocamız emek verdi. Alanya'mızın artık Alanya adındaki avokadomuz Fuerte cinsidir aslında bir nevi. Daha sonrasında Has var. Hasımız genelde Şubat'la Nisan'a kadar, hatta Mayıs'a kadar ağaç üzerinde duruyor. Dünyada en çok dikilen cins Has, zaten bunu herkes biliyor. Daha sonrasında yeni İsrail'in ürettiği Pinkerton dediğimiz bir cinsimiz var. Puturludur o da. Soğuk dayanımı aynı Has gibidir. Yeni bir ürün. Biraz sık ekmeye arkadaşlar çok hevesli. Sık ekime uygun. Başka Ettinger dediğimiz var yine. Ettinger'da biraz Zutano'ya benzese de farklı bir cins. O da dikine gelişen bir cins. Rit var. Yuvarlak dediğimiz neredeyse 300-350 gramlara gelebilen, verimli. Soğuk dayanımı az olsa da tozlama olarak bana göre en güzel cinslerden bir tanesidir. Vursumuz var. Bodur dediğimiz. Bunu neredeyse 4 metre arayla şu anda standart bir bahçelerde, yani 6'ya 6 ekilen bahçelerde 4 metre aralıklarla veya bahçenin Dar olan maldan dediğimiz yerlerde vurs ekimi gerçekleşiyor. O da A grup, tozlayıcı bir gruptur. Türkiye'de tescilli olan aslında bütün cinsler bizde var. Gayri resmi dediğimiz yabanilerden üreyen cinsleri de devamlı şekilde takip altındayız. Şu anda Süleyman hocamız bir çalışma yapıyor. İnşallah bunu başarabilirse inşallah Türkiye'mizde tescilli bir cins kazandıracağız. Bizim istediğimiz dönemde çıkıyor. Gramaj 200-250 gram. Bu meyvemiz Ocak'tan neredeyse Nisan'a kadar, hatta Mayıs'a kadar üzerinde kalabiliyor. Hasa bir alternatif olarak bizim gördüğümüz B grubu dediğimiz soğuk dayanımı yüksek ama has zamanda çıkan, hastan daha iri bir çeşit şu anda çalışmalarını yapıyor, biliyoruz. Bizler de ona katkı sağlamak için elimize gerekeni yapıyoruz. Yani şu andaki cinslerimiz bunlar. Bizde tescili olmayan cinsler de var tabii ki. Dünyada tescilli ama bizim ülkemizde daha tescillenmemiş olan cinsimiz var. Riyan dedi bahsettiğimiz bir cins. O da Mayıs aylarına, Haziran'a kadar ağaç üzerinde kalan 200-250 gram gramajla Fuerte benzeri olarak söyleyeyim. Fuerte'nin bir tık küçüğü. Çok güzel bir cins. Bunun da üzerine çalışmalar yapacağız ama bizim bahçemiz de çok güzel oldu. Diğer bahçelerde çalışmalar yapıyoruz. Tutarsa bu da güzel bir cins. İnşallah bunu da kazandıracağız.
Harun Bey, şimdi bir müşteri size geldi, fidan alacak ve toprak hazırlığı var. Bunlarla ilgili üreticiye neler söylüyorsunuz? Bu ürünün çeşit seçimi ve toprak hazırlamayla ilgili bilgiler verebilir misiniz biraz?
Tabii ki de bunlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bildik kadar. Şimdi bölgemiz farklılıklar gösteriyor. Alanya bölgesi bildiğiniz gibi kademeli bir yapıda. Maldan dediğimiz teraslama yapılıyor. Ama bunun Manavgat, Serik, hatta Mersin ve Adana gibi bölgelerde düz araziler var. Şimdi her yer aynı değil. Avokadonun suyu sevdiği kadar da aslında suyu çok sevmeyen bir bitki. Aşırı sulamadan dolayı bizim ağaçlarımızda hastalıklar veya kök çürüklükleri meydana gelmekte. Bunun da önlemi doğal drenajdır. Set dediğimiz, set üstü dediğimiz düz arazilerde kesinlikle yapılması gerekiyor. Maldanlarda da kademe yaparken ne olursa olsun maldanın bitim noktası, yani üstten bir alta birleştiği noktaya hiç değilse bir yarım metre kadar ya bir drenaj ya da bir arık tarzı bir şey yapmamız lazım ki yukarıdan süzülerek gelen sular en alt maldanlarda çıkıyor. Ve en alt maldanlarda kurumalar meydana geliyor. Bölgemizde en büyük sorun aslında bu. Maldanların hep dip birleşim noktaları ve en alt maldan dediğimiz yerlerde ağaçlarımız kuruyor. Şimdi bunun da doğal çözümü ancak drenajdır. Yani dünyada klon anaçlar kullanılıyor ama ülkemizde ne yazık ki vermiyorlar. Biz bunun çabalarını gösterdik zaten alamıyoruz, vermiyorlar. Klon anaçlarda dahi dikkat ettiğimiz şu var, resimlerinde, videolarında takip ettiğimizde, kendileriyle görüştüğümüz, yazıştığımızda tamamen set üstüne ekiyorlar. Ve ben sordum, madem klon hastalığa dayanıklı diyorsunuz, niye klonu hala Düz araziye ekmiyorsunuz, niye setlerin üzerine ekiyorsunuz dediğimizde bize %100 garanti varken niye biz riske girelim diye bir sözle karşılaştık. O yüzden bizim bölgemizde, Türkiye'mizde yani her yerde yapılması gereken bahçemizde su geçirgenliği çok yüksek olması lazım. Geçiremiyorsak set yapacağız ya da drenaj yapacağız ki bahçemizdeki suları kaldıracağız. Avokado 1,5-2 metre, bana göre 2 metredir. 2 metre taban suyunu kesinlikle sevmiyor arkadaşlar. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Yoksa bakarsınız 5 yıl, 6 yıl, 10 yıl ağaçlarınızda hiçbir şey yok. 15. yıl o 20 metre, pardon 2 metredeki taban suyuna ulaştığı zaman ağaçlarınız bir anda solmaya başlar. Daha sonrasında sararma ve bir yıl, 2 yıl sonra da ağaçlarınızda tamamen kuruma meydana gelir. Taban suyundan kaynaklandığını artık herkes öğrendi. Başımızdan da şunlar geçti. Yani zamanında bize de çok söylerlerdi. Avokado dibindeki arazide kurbağa ötecek derlerdi.
Evet.
Yani kurbağa öten arazileri gördük şimdi. Yani önce arkadaşlarımız yapıyorlar. Damlamayla sulama yaparken bir anda salma suya geçtiler. Vahşi sulamaya geçince de ağaçlar kurudu. Yani bir yılda kurudu. Uyarmamıza rağmen biz bunu bir türlü önleyemedik. Avokadoyu aslında bir insan gibi düşünmek lazım bana göre. Şundan söylüyorum, bir insan 3 litre suyu günlük içemez bir anda. Ya sabah kalkar kalkmaz 3 litre suyu içemiyoruz. Ama bardak bardak akşama kadar bu suyu içebiliyoruz. Avokado da böyledir. Sık su, az su. Yani tadınla bırakarak sulamak lazım. Ve bitkinin neşesini o zaman herkes daha iyi anlayacak. Biraz emek lazım. Avokado bir de Alanya'mızda şeye dönüştü artık, yani ek gelirmiş gibi görüyorlar. Ana ürün gibi görmüyorlar. Herkes ya bu butikçidir veya bir esnaftır veya bir avukattır, doktordur. Ama bir de avokado bahçem var gibisinden düşünüyor. Aslında o mesleğe verdiğiniz değeri avokadoya da vermeniz lazım. Avokadonun içinden hiç çıkmamak lazım. Yani bugün iş yok diye bir şey yok. Bugün kurusunu alırsın, yarın budamasını yaparsın, yarın meyve hasatını yaparsın, su sistemine takip edersin. Yani avokadoda her gün bir bebek gibi ilgilenmek lazım ki size onun karşılığını versin. Biraz ilgi ve alakayı seven bir bitki. Dünyada da belli zaten. Dünyada üretim yetmiyor. Yani şöyle söyleyeyim, dünyanın en büyük üreticisi Meksika. Yani dünyanın tamamının üreticisinin belki yarısından fazlasını verilere bakılınca Meksika üretiyor. Ama bir Meksika şu anda Amerika'ya yetmiyor, Kanada'ya yetmiyor. Yani Meksika'da üretilen yerli tüketim, iç pazarı, Amerika ve Kanada. Yani neredeyse bir kıtanın yarısına yetiremiyor. Bırakın ki Türkiye'de biz avokadoyu yetirebilecek miyiz? Şu anda ülkedeki %95 insan bu ürünü bilmiyor bile. Yani görmüş veya marketten pazardan geçerken orada bir armut şeklinde bir şey olduğunu biliyor. Adını da belki bazıları avokado olarak biliyor ama daha tadına bakmamış. Bu ürünü ülkemizde üretimi Şu anki üretimin neredeyse bana göre %90, %95 artmalı ki ülkemiz kendi kendimize yetmesi lazım. Yani şu anda herkeste işte muz seraları yapıldığı hesap bugün batacak, yarın batacak, avokado da batacak gibi bir anlam var. Biz şu anda ihracata yetişemiyoruz arkadaşlar. Yani bana geçen hafta gelen 380 ton avokado bağlantısı. Yok. Yani biz Alanya halinden bir konteyner malı çıkarsak, yani bu da ortalama 80 bin ile 100 bin adetten bahsediyorum. Bir konteyner malı çıkarsak Alanya'da bugün avokado halde bildiğim kadarıyla 9-10 lira civarında kaliteli avokadolarımız. 10 lira avokado bir anda 20-30 liraya çıkar. Çünkü bir haftada dolduramayız iç pazarın eksikliğini. Ülkemize ithal geliyor ne yazık ki. Keşke gelmese. Mevsim olarak bu mevsimlerde biz üretim yaptığımız mevsimlerde buna bir kota konabilse. Kenya'dan tatsız tuzsuz avokadolara ne yazık ki ülkemizde vatandaşımız tadına bakıyor ve beğenmediği için de bizim avokadolarımız lezzetsiz olduğunu da düşünebiliyorlar. Tabii zamanla hasat da gerekiyor. Bunu üretici arkadaşlarımıza biz gerekli bilgileri veriyoruz. Bu tarihlerden önce toplama yapmayın diye. Yani bugün belki 1 lira 2 liranın hesabını yapıyoruz. Yani üretici arkadaşlarımız 1 lira fazla satıyorum gibi düşünebilir ama tarihinde, zamanında ve helal para derim ben buna. Çünkü lezzetlenmemiş, tatlanmamış bir ürünü pazara sunmak hoş değil. En güzel örneği de domatesdeki olaydır. Kızarmamış domatesle yeşil domatesi pazara götürüp de verdiği zaman bir tanesi olgunlaşmamış, lezzetleşmemiş ama kırmızı domates nasıl lezzetliyse avokado da böyledir. Ama üreticimiz daha avokado bilmediği için çeşitleri bilmiyor. Hasat tarihlerini bilmediğinden dolayı burada tamamen her şey üreticiye gerekli. Üreticimiz buna dikkat edecek. Avokadoyu bu ülkeye sevdireceğiz. Bu ülkeye sevdirdiğimiz gibi dış ülkeler de bizden talep etmesi lazım. Çünkü bizden buradan bir tır kalktığı zaman 3 günde Almanya'ya ulaşacak. İnşallah biz o günleri görürüz. Ufak tefek ihracatlar yapılıyor. Çünkü ufak tefek dediğim yıllık 10 tır, 20 tır, 30 tırdan bahsetmiyorum. Yani bir tane adam en az 30 tır çıkaran dünyada firmalar var. Keşke onlar gibi olabilsek. Bizde süreklilik istiyorlar. Bu sürekliliği sağlayamıyoruz. Biz Eylül'den Nisan ayına kadar haftada en azından bu Türkiye en az olarak söylüyorum. Haftada 7 tır çıkarmamız lazım. Ki karşıya biz size devamlı mal veriyoruz diyebilmemiz lazım. Onun için üretmemiz lazım. Üretip üretip devam etmemiz lazım. Ben şunu da söylüyorum. Adana'dan Kaş'a kadar bütün bölgelerimiz muz seraları dahil olarak söylüyorum. Her tarafa avokado eksek belki büyük bir şey olarak söyleniyor ama bu bütün avokado olabilecek arazilere ektiğimiz zaman inanın biz Türkiye'ye anca yeteriz. Çevremizdeki ülkelerden bahsediyorum. Yani çevredeki ülkelerle biz Türkiye olarak anca yeteriz. Daha biz bunun sanayisine girmedik. Daha kozmetik grubuna girmedik. Yağını çıkartmadık. Daha bu tür şeyler var. İlaç sanayisinde kullanılıyor. Çekirdeği sanayileşme olmadığı halde taze tüketime yetmiyoruz ki sanayileşelim.